Evet arkadaşlar, bugünün ilk takımı ölüm <laughs> bugün ilk takımlı ölüm kalım savaşı İstanbul District falan filan. İsimler bir Cimcime Eymen.
Yani ne gerek var böyle küfür etmeye, onu anlamadım. Çoluk çocukla oyun oynuyoruz amına koyayım.
Ananın amına vururum. Çocuk dediğin eline iki tane çocuk verir.
Başladık yine.
Sen bir orospu çocuğusun ya.
Ananın amına vururum.
Oğlum annem benle yaşıt lan. Sikerim bak onu.
Yaş kaç orospu çocuğu?
28 yaşındayım orospu evladı.
Ana
Başladık yine. Oğlum aa doğru şeyler ayarlamadım. Oğlum benim mermim nereye gidiyor? Dur bakayım, mouse ayarlarına bakacağım.
Görüş kısıtlanıyor. Mıhladım.
Tamam, kaydedeyim. Okey.
Dolduruyorum.
Susmuşlar.
İso çalma, ananı sikeceğim ha.
Dolduruyorum.
Ya İso ananın amına vurayım, çalma.
Zevk alıyorum, zevk. Böyle deyince daha da fazla çalasım geliyor.
Dolduruyorum.
Çalma amına kodumun İso.
Amına koyayım yani.
Dolduruyorum. Hadi bakayım. Söndü. 3.
Sıradaki gelsin.
Ah.
Ya bu ne yapıyor?
Ciao.
Bu niye bu kadar hızlı geliyor? Ben dur bakayım. Evet. Aynen.
Bomba.
Oğlum bu adam ama şey mi? Chat bu gerçek mi?
Çekilin yolumdan.
Oğlum ben bir şey alsam. Bilmiyorum, hızlı geldi ya. Ya oyuncu çorabı var ya kardeşim.
Ya ISO ananı götünden. ISO ananı götünden sikeyim.
Abi bugün ne oluyor bana? Dur bakayım bir şey.
Dikkat dikkat.
<clears throat>
ISO ananı paramparça. ISO ananı.
Gözlerini kapatalım. Tam kafadan.
Bak nereye gidiyor ya? Orospu çocuğu gelemez.
Ya o amına koyayım. 2 saat hepiniz sağda duruyorsun.
Harbi.
Ya siktir et boş ver amına koyayım ya. Çoluk çocuk oyun oynuyoruz işte.
Ya sus, şimdi sikeceğim seni.
Kız sesini mutele mutele.
Herkes herkese giriyor.
Tamam muhtemelen orası.
Ha?
Ha?
Yakıştırın.
Phoenix ananın amcını atayım o flash.
Orospu çocuğu sana ne oluyor?
Ya çok konuşma, ananı sikiyorum, ne oldu?
Hepinizin arasına sikeyim amına koyayım.
Abi çıldıracağım buraya.
Çekilin yolumdan. Ah, kızdım ama.
Jet oynasana lan yarram 17-26 ne amına koyayım.
Ananın amcı.
Beyler göremiyorum hiçbir şey.
Ananın amcına vurayım orospu çocuğu.
Jet'in yüzünden kaybettik arkadaşlar.
Ananın amına vurayım, ananın amına ya, ananın amına dalayım, ananın amına sikeyim.
Hadi bakalım report geldi. Aynen kardeşim. Bu maçı ben burada şey yaparım ya. Sansün değil mi? Ha, niye burada açtım oğlum bunu? Üf. Aa dur dur dur. <clears throat> Günün bulursa ikinci takımla ölüm kalım maçı.
Karşılaşma bulundu.
Eğitim bitti. Hadi.
Dolduruyorum. Orada. Orada.
Orada. Hedefi
Yes be.
Abi 66 ya.
Alsa 66 oğlum. Bunlar bende bir şey var.
İş kafada bitiyor.
Senin içinde bir şey var Recep. Ne var bak bunlar. Senin içinde bir şey var Recep.
Birini indirdim. Git başımdan.
Ya iki kişi aldım ya. Bir destek yok mu?
Hedefi bul.
Buna bak vuruşalım.
Ha birine bakıyorum, biri çıkıyor. Koku ne ya? Kim sıçtı?
Dolduruyorum. Bomba!
Yakar! Odaklanıyorum.
Eğlence bitti.
Başka var mı?
Görüşürüz.
Oğlum Jet seni var ya öldürürse bir döverim. Hayatında görmediğin dayakları görürsün.
Başladı.
O hesabı direkt hemen ver. Almayı bir daha da denersen var ya bu sefer direkt evine gelir seni öldürürüm. Moruk.
Sesler gidiyor ne oğlum?
Aynen burası.
Yok ya, ben uzun VS'lerde iyi değilim.
Dengesizleştiriyorum.
Çanta yolda. Güm.
Bak pusuyor ya.
Bomba! Çanta yolda.
Ya bak nasıl yemiyor orayı.
Bir dahaki daha.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Odaklanıyorum. Ultim hazır. Dikkatimi dağıtmayın.
Ne oluyor bana?
İyi savaş.
Çanta yolda.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Şöyle. Oğlum kameram açık değil ki, niye yaptın onu? Oğlum bot maçına mı geldim ben, ne oluyor? Ha doğru, bu 9 seviye ona.
Ya ölecek. Bak ben yine şey.
Oğlum ben o heal... Burada gerçekten bot mu oluyor?
Yerde kal.
Sen baba?
Hep 80 yedim.
Dolduruyorum.
Ben tokum ya.
Çanta yolda.
Oğlum Buğra o VA'yı vereceksin ya da seni gördüğüm yerde öldüreceğim.
Ya sabır. Tara şöyle tara biraz daha.
Hop yukarı.
Şu çevre.
Çanta yolda.
Hedefi.
Dikkat dikkat.
Oğlum maç bitmiş.
Ya nasıl ya?
Ha, yeter lütfen, iyiyim zaten bugün kötü. <sighs> Evet, video bu kadardı. Evet. Bu bok beyimlerim bu. <sighs>